Ceritlere özgü bir şiir. Toros'un kalbindeki ses, Ceritler. Dağlar aşar, rüzgar gelir ceritlerden. Serinlik Toros'un yüreğinden taşır. Taşta tarih, ağaçta bir anı var. Bu toprak bin yıllık sırlar taşır. Yaylasında koyun sesi yankı olur. Bir dokuz dua eder, kalpten içtenlikle. Her avluda çocuk gülüşü çiçek gibi. Ceritler yaşar geçmişiyle birlikte. Gönüller açık, sofralar bereketli, yayla havası nefesleri gibi temiz. Toros'un kalbidir, suskun ve asil. Ceritler adınla efsane gizli. Son söz. Ceritler Mahallesi hem tarihi kökleriyle hem de doğal güzellikleriyle Adana'nın Aladağ ilçesinde öne çıkan özel bir yer. Doğal yaşamın devam ettiği, geleneklerin yaşatıldığı bu topraklar, kültürle doğayı birleştiren nadir yerleşimlerden biridir. Eğer yolunuz Toroslara düşerse, Ceritlerde bir yudum su içmeden, bir sohbet etmeden, bir gün kaybınızı izlemeden geçmeyin. Çünkü Ceritler, yüzyılların sesiyle sizi bekliyor.